Evet, Göksu'yla Gökalp'le oyuncaklarını aldık, topunu aldık. Parka gidiyoruz. Göksu bisikletini sürüyor.
Yapamıyordum ya, şimdi öğrendim.
Evet, hadi hadi sür bakayım bisikletini, nasıl sürüyorsun? Hadi arabalara dikkat ederek sür. Parka gidiyoruz şimdi, değil mi?
Geçiyorum.
Evet. İşte Göksu tek başına sürebiliyor. Aferin. Arabalara dikkat et, arabalar geçiyor. Yola baktık. Evet, arabalar yok. Geç karşıya.
Aa bak.
Bekle o zaman.
Baba.
Hadi geç.
Arabayla var baba.
Çok uzaktalar, geçebilirsin.
Geldiler.
Göksu'nun okulu tamirde. Burası Göksu'nun okulu.
Kim o?
Hadi devam. Araba geliyor, bekle.
Kim o?
Devam et. Hadi sür yukarıya doğru, sür sür. Ha, bir tane daha geliyor. Aferin sana. Hadi geç babacığım. Uzakta o. Geç karşıya geçelim hadi. Dur. Bu ne kadar çok araba geçiyor Göksu. Baksana bize çarpacaklar. Bak tek elle bisiklet sürüyor çocuk. İki elini bırak. Hadi geç şimdi karşıya. Hadi araba gelmiyor, geç. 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 Bekliyorum, hadi geç. Evet, parka doğru gidiyoruz.